Çıkalmadı bir yerden zaten de şimdi.
Evet.
Ben abi şunu bir çevirelim.
Kitaplar geldi.
Hangisi oldu?
Şunu şunu yerdeki bak bak.
Değil mi?
Onu bir çevir bak. Ha, bir çevir de ne oldu belli olsun. Ha, deftermiş. Onu da şu tarafa.
Bizim ne yok?
Belki onu götürüyor çıkar bir yerden ya. Çıkar bir yerden.
Ya o deftermiş. O nasıl oluyor?
İnsan hakları yurttaşlık dördüncü sınıf kitabı veren olursa bilgi versin arkadaşlar.
Hep defter.
Ne yaptınız Abdullah Hocam? Dağıtıyor musunuz kitapları?
Evet, az kaldı. Yoğunluk bitmek üzere Mustafa Hocam.
Müdür trafik güvenliği buldun mu Ahmet Hoca?
Değil mi? Tüm ilçenin kitapları geldi.
Evet.
Bundan sonra sadece eksikleri mi takip edeceksiniz?
Aynen.
Eksik veya fazla olan kitapları geri iade, eksikleri isteyeceksin.
Evet, fazla götüren arkadaşlar tekrar okula getirsinler.
Yedi tane daha vereyim.
Cumhuriyet İlkokulu getirdi.
Hı hı. Sağ olun.
Mustafa Hocam şundan kaç tane alacağız?
İki tane alacaksın abi.
Ha.
kırk altı tane aldık. Aha bak şurada ya.
Türkçe dört eksik giden iki tane tamam.
He tamam.
Sadece iki tane. Kalanını da dördüncü sınıfların olduğu bölüme koyarsın. Tamam.
He tamam.
Ahmet Hocam orada bir yerde görmüştüm yurttaşlık ya.
Aldım on sekiz tane ya. Yok. Abi
Yurttaşlık orada bir yerde gördüm.
Aldım aldım o tamam. Sağ olasın.
Abi şu tamam.
Kitapların yarısı lisenin gibi ya.
Bunu böyle mi götüreyim?
Öyle öyle götür abi.